Merhaba değerli YouTube takipçileri. Bildiğiniz üzere en son videomda İskenderun karışma dam kuşu yapmıştık. Oraya çok emek ettik, çok kuş aldık. Ama bildiğiniz üzere işte asrın felaketi 6 Şubat depreminden sonra oradan ayrılmış bulunmaktayız. Yeniden köye taşındım ben. Buraya kuşla devamlı iç içe olduğumuzdan dolayı, kuş bizim hayatımızın bir parçası olduğundan dolayı buraya elvan kuşu yapmaya karar verdim. Kuşu seviyoruz, kuşu besliyoruz. Kuş bizim hayatımızın bir parçası. Çok güzel kuşlar aldık. Yeni hazırlıklara başladık. Şu an alıştırma dönemindeyim. Ama inşallah Allah nasip ederse çok iyi videolar atacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Bundan sonra düzenli olarak kuş videosu, kuş alıştırma videosu, yeni kuş bastırma videosu, kuş uçum videoları gümbür gümbür geliyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.